Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabi ilk yeni YouTuber'lığa başlıyorum. Bu ilk yeni gameplay videom. P U B G oynayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi rank kasıyordum. Şu an asım. Aski. Fatih'e doğru kasıyorum arkadaşlar. Abone olmayı, beğen, beğenip e, tüm zilleri açmayı unutmayın. Atmasanız da, zilleri açmasanız da canınız sağ olsun. Evet, başlıyoruz. Başka oyun düşünceleriniz varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Brawl Stars, Minecraft, bir sürü oyun oynayabilirim sizlerle birlikte. Sadece yorumlara ne yazarsanız yazın, ben yorumlara bakacağım. Hangi videoyu istiyorsanız yaparım. Evet, abone sayımız yükselsin, canlı yayın da açarım eğer isterseniz. Evet, şimdi oyuna geçiyoruz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an oyundayım. Evet arkadaşlar, şu an işimizi yapmaktayız. Etkinlik alanına ineceğim. Hadi. Bu arada arkadaşlar kill rekorları için kademe kademe gideceğiz. Mesela ilk e, bir maçta mesela otuz kill. Mesela diğer maçta bilmem kırk kill falan. Kill rekorlarını falan hepsini yapacağız. Siz yeter ki isteyin. Yani sizin için her şeyi yaparım ben. İnşallah güzel yerlere ulaşırız. Evet, gördüğünüz gibi ben de S iki G takımındayım. Ben S iki G'yi destekliyorum. S iki G Barış abiye de buradan selamlar. Barış abi, eğer beni duyuyorsan sana çok çok büyük selamlar diyorum. Şuradan bu arada arkadaşlar ben jiroskopsuz oynuyorum, haberiniz olsun. Sevmiyorum ya. M dört. Oha arkadaşlar. Nerede ya, göremiyorum. Görsem öldürürüm de. Görmüyorum. Neredesin lan?
Bence dört numara attı onları. Çünkü hasar almadım arkadaşlar.
Awesome. Awesome.
Seste bir problem varsa yorumlara yazarsınız, düzeltirim. Yoksa da yok zaten. Bence seste bir problem yok yani. Adam yok lan. Nerede lan? Bak bomba atmaya çalışıyor arkadaşlar. Aa, nereden çıktı bu? Lütfen. Sık bak, bıçaklamıyorum ama neyse atarım.
Awesome. Thanks.
Aha, arkadaşlar çok sinirlenince şey yaparım. Bıçak atarım. Yoksa yani insanları sinirlendirmek için hiçbir amacım yoktur. Bir tane adam şuraya indi.
Watch out.
Bunu gör.
Awesome. Thanks.
sekiz x bulduk. Oğlum bu, bu ne şans lan? Ben adam arıyorum. Böyle bir şey var mı Allah aşkına?
Awesome. Awesome.
Nereye indi o adam? Tırmanalım. Bak bak bak. Hepsinde kill alıyorlar ya. Sonra biz de bir şey alamıyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet, ortaya yatsın da bir güzel bir loot alalım. Sonra Toki'ye doğru baskın yaparız arkadaşlar. Bu arada görevler istiyorsanız görev de yapabilirim. Görev yazın arkadaşlar. Görev yapmayı çok seviyorum. Mesela ne görevi siz, siz bilirsiniz yani. Her türlü görev yapabilirim. Boğan Gabi de çok iyi görevler yapıyor. Boğan Gabi'ye de buradan selam. Ben de herkese selam yolluyorum.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Sizce yorumlara yazın ya. Power Tech mi Boang mı? Yazsanız ya. Çok merak ediyorum ya. Ben daha çok Boang'ı destekliyorum arkadaşlar. Bana göre daha eğlenceli Boang ama Boang da çok
Awesome.
çalıyorlar ya. Şurası başla. Evet arkadaşlar. Sesimi niye? Bütün bu üç numaraya dört kilim kaçtı üç numaranın yüzünden. dört kilimi de çaldı ya. Böyle bir şey var mı Allah aşkına? Adam da yoktu burada. Kimse inmedi dedik. Belki birisi inecek. Arkadaşlar atlıyorum. Atlıyorum arkadaşlar. Mecbur üç numara kilimizi çaldı. Araba alıp direkt Tokyo'ya gideceğim. Uğraşmayacağım arkadaşlar. Bu üç numara ya hep maçlarda bu üç üç numaralar çok uğursuzluk getiriyor. Çünkü her bir maçta üç numara illa bir şey yapacak. Ya arabamın tekerini patlatacak ya bilmem kilimi çalacak. Geçen gün iddia girmiştik kardeşimle. kırk beş kill çıkarmıştım tek maçta. Hadi be, bu da iki saate atlamıyor. Burayı geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şeye geldik Tokyo'ya. İnşallah adam var. Aha adam. Arkadaşlar dört kişiler. Yapar mıyız biz bu işi? Yaparız ya. Evet bir tane adam tam oraya indi. Oha burası bayağı kalabalık. İyi ki gelmişiz lan. Hop, alamadık. Aldık aldık.
Bir tanesi A F K kalmış da. Bu niye ölmüyor lan? Arabayla ezdim ölmedi.
Awesome.
Şu şeylere bakalım ya.
Thanks.
Şu adamları halledelim bir. Gerisine bakarız sonra. Neredeler şunlar? O Toki'yi almışlar kesin. Almışlar ya.
Leo bir numara, bende yetmiş iki lira var.
Get in the car.
Bunları bitirsem çok iyi olur ama sanmıyorum ya. Çok iyi oynuyorlardı. Yaparım ya ben. Arkadaşlar şöyle ikisi gitti. Lan hani bunlar dört kişiydiler. Diğerleri nerede? Kaçtılar herhalde.
Güvenli bölgeye çekil.
İnşallah yukarıda pusmamıştır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizledim. Çok kolaydı. Abi burada da mı adam yok ya? Burada da adam yoksa yani ne diyeyim? Koskoca Toki. Bak bu güzel oldu. Ama arkadaşlar bence şey daha iyi
I need a muzzle.
Ben geliyorum.
şeyden. Ee, A U G M dörtten daha iyi bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Ya sprey tabii ki de M dört ama güç olarak kesinlikle abi bence şey ya. A U G çok güçlü. Bana göre öyle yani.
Buraya geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar iki saattir adam arıyorum. Toki'den ayrıldım. Ya ben ben mi görmüyorum ya? Sabahtandır kişi sayısı azalıyor, birbirini öldürüyorlar. Her yeri arıyorum ya. İlk maç biraz kötü olacak da kusura bakmayın ya. Yani benim yapacağım bir şey yok. İki saat arıyorum. Bak şimdi arkadaşlar, iki saat arayacağım. Sıkıldım diye öleceğim. Çünkü stres yapınca ben çok ölüyorum. Şu an çok stresliyim çünkü hani size bir eğlenceli maç olmadı ya, fight falan yoktu. Bir tane fight'a tek girdik. Keşke daha güzel bir video olsaydı ama ben yine de size güveniyorum arkadaşlar. Oha, gördünüz mü? Bak dört numara da adam arıyor. Görüyor musunuz? Aa, sonunda adam. Dur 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 dur. Bak öldürdü bile ya. Ne güzel fight'a girecektik. Aha.
Help!
Vallahi gitti. Volkan gitti. Kardeşim gel sen bir. Ay sanki öleceğim. Arkadaşlar adam karşımda. İnşallah güzel bir fight olur. Göremiyorum şu an adamı. Hadi be, bir kere çıkarttı, gerisi yok.
Help!
Ondaki adamı öldürsem çok rahat olurum da. Şu ağaca geçtim. Yakın mesafe Groza.
Adam geldi. Ne oluyor arkadaşlar?
Awesome. Thanks.
Şöyle birini aldık.
Awesome. Thanks.
Görmüyorum ki adamı.
Help! Help!
Oo, öldürdüler.
Watch out!
Az önce bir kafa gördüm de şu öndekine dikkat ediyorum arkadaşlar. Bir önden bir arkadan. Ne yapacağız? Bir dakika, şu drop'a giderse bakarım ben. Drop'a gitsin. Bir kişi gitti.
Help!
Vay oğlum. Küfür yok arkadaşlar. Öldürdü ya. Çok güzel maçtı ya. Bak görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Burada videomuzu bitiriyoruz. As iki artı yirmi beş olduk. O as üç olduk. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm zilleri açmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın, iyi seyirler.